Boraltan Köprüsü faciası. Tek parti döneminin cinayetlerinden birisi olan bu facia çok ilginç detaylara sahip. Kars bölgesinde cereyan ediyor bu. Burada Kızıl Çakçak Köprüsü yahut Boraltan Köprüsü diye bir köprü var. Bu köprünün bir tarafı o zaman Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ne dahil olan Azerbaycan, bir tarafı Türkiye. İşte bu köprünün üzerinden bir demir yolu geçiyor. Bu demir yolu hududumuzda bitiyor ve demir yoluna getirilen bu Türk kökenli kardeşlerimiz çok acı bir şekilde teslim edileceklerini anlayınca yalvarıyorlar. Bizi siz vurun, bizi siz öldürün, cenazemiz Türkiye'de kalsın. Gidip de Sovyetlere teslim etmeyin. Yalvarıyorlar, ağlıyorlar ve bunlar bütün feryatlarına rağmen teslim ediliyor. O zaman ne yapıyorlar? Ceketlerini, paltolarını, üzerinde ne varsa çıkartıp bari elbiselerimiz Türk toprağında kalsın. Cesedimiz öbür tarafa gidecek ama elbiselerimiz Türk toprağında kalsın diye sadece gömlek ve pantolonla karşıya gidiyorlar, teslim ediliyor. Teslim edilir edilmez ilk teslim edilen şahıs orada kurşuna diziliyor. Onu teslim eden subay döndüğünde Ankara'ya telefon ediyor ve diyor ki yapmayın. Bakın ilk teslim ettiğimiz gitti. Bunları teslim etmekten vazgeçin. Demek ki peyderpey teslim ediliyor. Ankara'dan yine aynı cevap geliyor. Bizim Misak-ı milli hudutları dışında Türklerle bir alakamız yoktur. Onları tanımıyoruz, bilmiyoruz. Hatta o subayın intihar ettiği söylenir. Dayanamayıp götürüp teslim ettiklerinin kurşuna dizildiğini gören subayın intihar ettiği söylenir.